Yayın.
Yayın olmaz. Ben utanırım.
Utanma.
Heyecanlandım bak şimdi.
Evet. Başladık.
Evet.
Evet.
Nasıl pazar?
Virüse karşı buradayız. Kolay ya. Evet İkbal abicim buyurun.
Müşterilere mi sıkıyorsunuz?
Evet, müşterilere karşı evet. Evet. Evet.
Koronadan yo- korunma yolları meyve sebze yiyin bol bol.
Evet, korona yolları buradayız abi.
Bol bol meyve sebze tüketin.
Evet.
Valla kolonya falan fason bir de domates mi virüs falan kalmaz.
Nasıl şey fiyatlar pazarda sizin?
Ee, bu virüs olayı pazarları da etkiledi. Yalnız yine yıkılmadık. Pazar yerlerdeyiz. Her türlü her türlü virüse karşı yine ayaktayız.
Ayaktayız.
Yine de pazarlardayız. Allah bütün hastalara şifasını versin. Fiyatlar
Nasıl fiyatlar nasıl? Domates üç, dört.
domates üç lira dört lira, patlıcan altı lira.
Babası altı lira zaten domatesin pazarda.
Aynen. En
Bakalım şuna nasıl?
Babası altı lira.
Bir tane biraz daha alalım bakalım ondan biraz.
Tabii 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 buyurun beyefendi.
Bütün pazarcılarda var.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
İstediğiniz bir skala.
Her türlü halka hizmet var.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun.